Of ya. Bütün bunların sorumlusu benim. Tuğçe'nin inek olması, Selim'in hiçbir şey sallamaması. Ben bu sihirli güçlerimi hiç düzgün bir şekilde kullanamayacak mıyım? Acaba o şifreyi hiç çözmemeli miydim? Şimdi daha mı mutlu olurdum?
Nasıl geçti sınav?
İptal oldu.
Bana uyar.
Ya Selim ne yapıyorsun sen?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ya niye derse girmedin?
Ya boş ver. Kim sallar derse Hulki Hoca cak cak cak.
Ya Selim sen dünden beri çok değiştin, farkında mısın?
Farkındayım.
Ya ben yine o eski haline dönmeni istiyorum. O eski Selim'i istiyorum.
Niye?
Çünkü ben eski Selim'i seviyorum. Ya
Bana ne?
Melda hala.
Hı? Ne oldu sana?
Ya Melda hala ben çok kötüyüm.
Anlat bakayım. Ne oldu?
Ya ben hayatımda ilk defa birine beni duyabiliyorken ona seni seviyorum dedim. Bana ne dedi?
Ne dedi?
Bana ne dedi?
Ayşegül'cüm sana ne dediğini ben nereden bileyim? Sen söyleyeceksin.
Ya anlamıyorsun Melda hala, bana ne dedi? Bana ne?
İşte bu hiç hoş olmamış. Acaba bunun sorumlusu kim?
Kim olacak? Tabii ki ben. Ya artık nasıl bir acı yok tatlısı yaptıysam, neyi fazla koyduysam.
Ayşegül'cüğüm. Sihir yapmak çok ciddi bir iştir. Yani öyle kitapta gördüğün gibi kafana göre sihir yapamazsın. Bilgi ister, dikkat ister, görgü ister. İşte bu yüzden sihir ehliyeti almanı istiyoruz. Bize danışmadan sihir yapabil diye.
Peki şimdi ne yapacağım?
Dedim ya, bir tek yolu var. O da üzerine sihirli tarçın serpiştirilmiş acılı Adana yedirmek.
İyi de ben bunu Selim'e nasıl yedireceğim?
Sen zeki kızsındır, bir yolunu bulursun. Bana bak, bu arada Tuğçe'ye de ineklik sihri yaptın değil mi?
Evet, bir de o var.
Neyse, onu geri döndürmek kolay. Bir bardak inek sütünü içireceksin, içirirken de aynı sihri yapacaksın.
Ya bazı sihirleri geri çevirmek ne kadar kolay, bazıları ise ne kadar zor. Yani ama bu haksızlık.
Ah, <laughs>
Gülmeyin Melda Hanım, gülmeyin Allah aşkınıza.
Melda hala bu ne? Melda hala bu kim?
Ay sorma. Dilaver Bey'in gizli bir hayran çıktı ortaya. Geleli 5 dakika oldu. Gizlilik mizlilik kalmadı. <laughs>
Ah, ah.
Duman, Ajlan'ı Dilaver'in üzerine göndereli ne kadar oldu? Şimdiye kadar kesin Dilaver'i bulmuş, aşkını ilan etmiştir. Benim arkamdan gizlice iş çevirmeye çalışan ve Dilaver'i elimden almaya çalışan Melda Hanımsa sinir krizleri geçirmiş, birbirlerine girmişlerdir. <laughs> Ay acaba hangisi hangisinin saçını daha çok yolmuştur?
Melda'nın saçına bir şey olmaz. O proteinli şampuan kullanıyor zaten.
Öyle mi diyorsun? O zaman dakika ve skoru alalım.
Ay Ayşegül, her yerde seni arıyordum. Haftaya fizik sınavı var. Hemen programlama yapalım. Ben diyorum ki ilk günler beşer sayfadan çalışmaya başlayalım ha? Hadi gel.
Alo Selda'cığım.
Duman sinir krizi geçirmiş gülüyor. Melda'cığım ne oldu hayatım, gülüyorsun, bir şey mi oldu?
Ay olay var burada Selda. Olay görmen lazım.
Hii, ne diyorsun, olay mı var? Aman Melda'cığım sen sakın olaylara karışma.
Vallahi karışmadım diyemem. Şu anda olayların tam ortasındayım.
Ah Melda'cığım niye karışırsın sen böyle olaylara anlamıyorum ki.
Yok, ben karışmadım. Sadece duruyorum. Ay bir anlatsam gülmekten ölürsün.
Anlat, çok merak ettim.
Şu senin Dilaver'in eski sevgilisi geldi okula.
Dilaver mi? Hangi Dilaver? Ha, o Dilaver. Ne olmuş o Dilaver'e? Sanki ben bilmiyorum neler olduğunu. Uzattıkça uzatıyor. Ha, güzelce söylese, kıskançlığımdan sinir krizine girdim, o kadının saçını başını yoldum dese, ben de rahatlasam. Böylece Dilaver de hayatındaki iki kadının manyak olduğunu fark edip, tek aklı başında olan insanın ben olduğumu fark etse ve gelip ayaklarıma kapansa. Ah ah.
Önce kadın Dilaver'le sarmaş dolaştı.
Ha? Ya, yapma ya. Sen şimdi görünce çatlamışsındır kıskançlığından. Sen bir dakika ne yaptı dedin sen?
Dilaver'le sarmaş dolaştı diyorum.
Daha başka ne rezillikler yaptı bu kadın?
Koridorda el ele tutuşup döndüler de döndüler. Hatta hala dönüyorlar.
Ha, bir de senin etrafında hoplaya zıplaya topaç gibi dönüyorlar ha? Aşkını dağlara mı haykırıyor? Ha? Sen şimdi görürsün. Ha? Bunu nasıl yaparsın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.